Sağ olsun Neval Hocam bizim çok uzun zamandan beri bilabedel gönüllü olarak bize danışmanlık yapan hocamız. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Biliyorsunuz Pendik'in tarihi itibariyle 5000 yıllık tarihten bahsediliyor. Bu 5000 yıllık tarihi mutlaka gelecek nesillere ve mevcut nesillere aktarılması ile ilgili bir görevimiz vardı. Bununla ilgili hocamızla beraber çalışıyoruz ve hemen Sancak Köprüsü'ne giderken sol tarafta tescilli bir binamız vardı, tarihi binamız vardı. O binayı şu anda restore ediyoruz. Bu tabii restore çalışmaları biraz uzayabiliyor, aksayabiliyor. Biraz uzadığını söyleyebiliriz bu noktada. İnşallah bunu bitirdikten sonra bu kalıcı eserlerin orada sergilenmesi ve geleceğe bunun aktarılması ile ilgili süreci inşallah daha fiziksel olarak bir yapıya dönüştürmüş olacağız. Tabii buradaki eserleri gördük. Bizim yaşımız müsait. Belki müsait olan arkadaşlarımız vardır ama hepsini neredeyse biliyoruz, yaşadık, gördük. İşte ablalarımız, annelerimiz, kardeşlerimiz bunları yaşadılar, giydiler. Bunlarla beraber büyüdüler. Böyle bir nostalji bize yaşattığı için derneğe ve Şefika Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir geleneği yaşatmak kolay değil. Hem de meraklı olarak bu işi topluyorsunuz ve kendiniz de üretiyorsunuz. Çok daha anlamlı. O yüzden sizleri tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Bununla ilgili biz fiziki yatırımları belediye olarak yapıyoruz. Hamdolsun bir sıkıntı yok. Yani bunu her seferinde söylemekte hicap duyuyorum ama şunu söyleyeyim. Altyapı ve üst yapı yatırımları olarak şu anda Türkiye'de sayılı belediyelerden bir tanesiyiz. Bu rakamları bu sabit bir şekilde. Yine sosyal belediyecilik anlamında da aynı bu noktadayız. Ama çok fazla bilinmeyen sanat ve kültür etkinlikleri açısından da Pendik inanın Türkiye'de örnek olacak bir belediye. O yüzden bu tür etkinlikleri biz çok değerli buluyoruz ve anlamlı buluyoruz, sahip çıkmaya çalışıyoruz. Şimdi bununla ilgili bir STK merkezi oluşturuyoruz. STK'larımızın en büyük giderlerinden bir tanesi, sıkıntılarından bir tanesi mekansal yerleşimler. Bu mekansal meseleleri inşallah Pendik'teki kültür sanat dernekleri olabilir, hemşehri dernekleri olabilir veya herhangi bir dernek olabilir. Bu etkinliklerini yapacağı veya toplantılarını yapacağı ortak alanda, kültür konferans alanları, efendim kokteyl alanları olmak üzere tüm masraflarını da belediye karşılamak üzere inşallah bu STK merkezini şu anda projelendirmeye devam ediyoruz. Yakın bir zamanda bununla ilgili gelişmeleri sizlere aktarmış olacağız ve Pendik'te bu sorunun inşallah sıkıntılarını gidermiş olacağız ve Türkiye'de örnek olacak bir STK merkezi olacak. Bunu buradan ifade edebilirim. O yüzden bu çalışmalar bizim için çok değerli ve anlamlı. Bu anlama değer katan Şefika Hocama ve ekibine teşekkür ediyorum. En kısa zamanda makamımızda görüşmek üzere inşallah. Buradan sözümü vermiş olayım. Tekrar katılımınızdan dolayı size şükranlarımı, teşekkürlerimi sunuyorum. Allah'a emanet olunuz.
Bir şey daha söyleyeyim. Filistin bayrağı biliyorsunuz. Biz Pendik'teki, şunu bir defa söyleyeyim. Pendik nitelikli bir ilçe. Her yönüyle, STK'larıyla, siyasileriyle, kamuoyuyla hakikaten nitelikli bir ilçe ve kendine has özellikleri olan bir ilçe. Ben 77'den beri Pendik'teyim. İş hayatımda, aş hayatımda, ev hayatımda, aile hayatımda Pendik'te geçen birisi. Dolayısıyla Pendik'i seviyoruz. Pendik'e hizmet etmek, biz ibadet aşkıyla bu çalışmalarımızı yapmaya çalışıyoruz. Bu noktada bu Filistin, Gazze meselesi artık insanlığın onuru noktasında bir imtihan noktasına geldi. Biz de Pendik olarak buna ne yapabiliriz düşündük. Tüm STK'larımıza bir araya geldik. Kamu kurumlarımıza bir araya geldik. Siyasi partilerimize bir araya geldik. Ortak bir karar çıkardık ve bu ortak kararda bir günlük kazancımızı Gazze'deki insanlara aktarmayla ilgili karar aldık. Biz de Pendik Belediyesi olarak Pendik'te 11 tane sosyal tesisimiz var. Bu 11 tane sosyal tesisin tüm cirolarını, satışlarını 3 gün boyunca elde edeceğimiz oradaki ciromuzu Gazze'ye göndereceğiz. Bundan sonraki süreçte de inşallah desteklerimiz devam edecek. İnanın burada biz biraz da tırnak içinde fantezi yaparak yaşıyoruz. Ama orada bir bardak suya ihtiyaç olan çocuklarımız, insanlarımız var maalesef. Ve her taraf mahvolmuş vaziyette. Destek vermemiz gerekiyor. İnsanlık onuru adına, insanlık onurunu ayağa kaldırmak adına bu desteği yapmamız lazım. Bu noktada da az önce Cuma namazı çıkışı STK'larımızla beraber, kamuoyuyla beraber kampanyamızı başlatmış olduk. Pendik'teki neredeyse tüm esnafımız belki bu kampanyaya katılmış oldu, kamu kurumlarımız katılmış oldu. Sizlere de bu kampanyaya katılmanızı özellikle istirham ediyorum. Tekrar sergiden dolayı Şefika Hanım'a, Neval Hocama ve ekibine herkese saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Konuşmalarından dolayı Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Cin'e çok teşekkür ediyoruz ve arz ediyorum efendim, buyurun lütfen.
Çok değerli başkanım, Neval Hocam, Şefika Hanım, değerli başkanımız, siyasi partilerimizin başkanları, yöneticileri var. TESİAD Başkanımız burada, dernek başkanlarımız ve çok değerli basın mensuplarımız. Çok güzel bir sergide bugün birlikteyiz. Çok mutlu olduk gerçekten kapının girişinden bu yana. Şefika Hanım nerede? Burada. Çok otantik bir sergi yapmışsınız. Tebrik ederiz. <laughs> Evet, dedim nazar boncuğu otantik diyor. Dedim ki otantik olunca daha mı az nazar değiyor? Yani bunu bir şey yapalım, açıklayalım diye. İnşallah siz de organik bir, otantik bir, organik de olur. Otantik bir nazar boncuğu takın çünkü gerçekten nazar değebilir. Çok güzel bir sergi olmuş. Tebrik ediyoruz. Emeği geçenlere, Sayın Başkanımıza ev sahipliği için, Neval Hocama organizasyondaki katkıları için, Şefika Başkanımıza da gerçekten bu olağanüstü güzel sergi için teşekkür ediyoruz. Herhalde daha devamı var. Ben onun için burada keseyim. Çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun.
Evet, Sayın Kaymakamımıza konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyorum.
Lerle bezenmiş. Hem değerlendirmece hem değişik, otantik Sayın Kaymakamım. Teşekkür ediyoruz Özge Kaplan'a. Elif Kırnak geliyor şimdi. Pendik Gazetesi'nde gazeteci kızımız, sürekli destekçimiz Elif Kırnak. Evet, üzerindeki ceket pazen ve örgüyle bezenmiş, çok sağlıklı, pamuklu kumaş, yün, ceket. Evet, devam edebiliriz. Çıkarabiliriz. Ve belinde aksesuar olarak örgü kemerimiz, çantamız. Teşekkürler Elif Kırnak. Şimdi Pendik Gazetesi bizim kurucularımızdan genel yayın yönetmenimiz Dilek Altınöz geliyor. Evet, bu da yine el örgüsü, pile örgü örülüp üzerine otantik desenlerle renklendirilmiş kemeri, heybesi, yeleği takım. Dilek Altınöz'e teşekkür ediyoruz. İrem Yıldırım geliyor. Bu arada benim zorumla çıkıyorlar. Benim zorumla çıkıyor. Hayır ya. Evet, İrem Yıldırım. Pançomuz. Panço hırkamız kalmış iplerden değerlendirilmiş. Yeni trend, 3 yıldır, 4 yıldır trend olan modelimiz. Ve belinde kemeri, yine örgü kemer. Sağlık açısından malum şimdi biliyorsunuz. Bel yukarıda, karın göbek açık. Ha bak böyle kapatalım, sağlıklı olalım. Teşekkür ediyorum İrem Yıldırım'a. Evet. Evet, Özge Kaplan yine yazlık bir kıyafetimiz belirli. Motiflerle bezenmiş, kalmış iplerle yapılmış. Tatil yerlerinde giyilebilecek değişik bir kıyafetimiz pamuklu ipten. Özge kızımıza teşekkür ediyoruz. Elif Kırnak'ın üzerindeki de moherden el emeği örülmüş tarafından. Üzerine otantik motiflerle bezenmiş hırka ve atkısı.
Biz tamamen siz biz onlar misaliyle kendi aramızdan düzenlediğimiz bir defile demeyelim buna da böyle mohair ipten bu mevsimde giyilebilecek panço, kafadan geçme panço. Yine otantik motifler. Dilek Hanım'a teşekkür ediyoruz. İrem Yıl. Bu pançonun başka bir versiyonu. Bu da normal iple yapılmış. Arada moherleri var. Bu mevsimin rahatlıkla giyilebileceği, pratik, hem güzel, gösterişli. Teşekkür ediyorum. Sıradaki arkadaşım geliyor mu? Kutlu kumaşından dikilmiş üç eteğimiz ama kısa versiyonu günlük hayata uygulayabiliyoruz. Otantik kıyafetleri, folklorik kıyafetleri günlük hayata uygulayabiliyoruz. Çantası, üç eteği ve bluzu kutlu kumaşından yine önüne. Evet, teşekkür ediyoruz. Sıradaki arkadaşım hemen baştan etek yapılmış. Çift taraflı da üzerinde yeleği. Ben dikiş bilmiyorum ama hani internetten baka baka, öğrene öğrene. Çok sağlıklı bir kumaş. Bir tur daha at bakalım. Ve bunlar sağlıklı kumaşlar, sentetik kumaşlar giymeyelim. Nasıl? Çok güzel. Teşekkür ediyoruz Özge Kaplan'a da. Bu arada beğeniyor muyuz? Evet. Şimdi sırada Elif Kırnak. Bu da minyon tipleri, kısa versiyonu, otantik hırkamız ve belinde kemeri. Hırkanı çıkaramam. Elif Kırnak'a teşekkür ediyoruz. Buranın 2003 Aralık ayında bitmişti. Açılışını yine ben yapmıştım. O zaman gönül dostlarıydık. İsmimiz Sivil Platform'du. Ve burası düzenlendi, yeniden tadilat oldu. Açılışını yapmak yine bana, yine benim derneğime nasip oldu. Bu da antiparantez. Yukarıdaki arkadaşlar çabuk çabuk olduğu kadar. 3-4 tane kaldı diyor. Çok güzel kıyafetlerimiz geliyor. Örgü yelek, örgü yeleğin ipinden kombine edilmiş cepleri, yine bazenden düğmeleri bastırılmış. Günlük bir kıyafet, sağlıklı bir kıyafet.
Teşekkür ederim. Biraz daha. Evet, yine parça iplerden, kalmış iplerden, evet. Bu mevsimde kullanılabilecek. Belinde yine yün kemerimiz var. Ben kapatmaya çalıştıkça belleri ısınsın diye bunların belleri açık anam ne diyeyim ben. Bu hanım dilendi, bey beğendi modeli, bu modelin ismi, motifin ismi. Bunu da biz günlük kıyafet olarak çantasını, bluzunu ve eteğini yaptık. Hani beğenmiyorsunuz herhalde, hiç alkış falan duymuyorum. Elif Kırnak'ın çantasıyla kombin, günlük kullanılabilecek. Bu da şalvar. Üzerindeki bluzla kombine yapmak için renklerinden yine yünden örüp şalvarı renklendirdik. Şöyle bir duralım görsün. Şöyle bir. Güzel. Efendim bunu da ben ördüm, acizane söyleyeyim. Örgü şalvar tığla örülmüş. Üzerindeki takı 150 yıllık en az ipekten artık geliyor bir yazma. Onu kombine ederek kolyeye çevirdim. Arkadaşlarım da sağ olsun. Evet. Dilek Altınöz'e teşekkür ediyoruz. Ve sentetik kumaştan dantelden olmaz. Pazenden yaptık. Buyurun, parlak ışık. Bu elbiseyi de Parlak Hanım kendisi diktirdi, bize bağışladı ve kendisi sizlere sunuyor. Demek ki pazenden de olabiliyormuş. İşte bunları vurgulayabilmek için bu sergi ve defilemiz. Beğendiniz mi bilmiyorum. Arkadaşlarımın emeklerine sağlık. Sizlerin ellerinize biz Neval Hocam'ın çok katkısını gördük. Bağışçılarımız öyle. Plaket vermek için Sayın Kaymakamım, Sayın Başkanımı rica ediyorum. Bütün plaket alacak. Sayın Başkan, Sayın Kaymakamım.
Evet, bağışçılarımızı da o zaman hızlı bir şekilde sahneye alalım.
Kamile abla. Evet.
Hızlı bir şekilde lütfen buyurun efendim.
Yoğun alkışlarla Neval Hocam.
Evet.
Metin Mutlu. Metin Mutlu.
Bağışçılarımız lütfen sahneye gelirlerse plaket takdimi için. Sayın Alparslan Demiray, Sayın Bilek Darga, Kamile Bilek Darga, Sayın Burcu Demircan, Sayın Nazlı Gür, Sayın Çiğdem Şule Bayar.
Bu taraftayız.
İsimleri okuduğum kıymetli arkadaşlarımız sahnede olurlarsa Sayın Birnur Renda Özen,
Başkanım buradayız.
Çiğdem Şule Bayar, İrfan Yazıcı.
Sayın Kaymakamım.
Evet. Nazlı Hanım buyurun lütfen.
Metin. Evet, buradayız efendim.
Sayın İrfan, Çiğdem Şule Bayar. Çiğdem Hanım buyurun lütfen. Buyurun lütfen. Çiğdem Hanım.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Otantik açılış yaptım.
Anneler mi? Annesi misin?
Bendeyiz. Bozmayın.
Ama çok terledim şu anda.
Evet, buradayız.
Evet. Kızlar değişti de sonradan çok sıcak oldu günler.
Evet, bendeyiz.
Ben de çekeyim o zaman. Bir dakika, dağılmayın.
Sedat abi, bu çok önemli.
Buradasınız. Zamansızı da çek. Biraz ilmekler orası da
Hoş geldin. Ne haber? Sedat abi bak fotoğraflar güzel çıkmazsa.
Teşekkürler. Geldim.